Kanka ben F B L'e çıkacağım.
<laughs> Oğlum Batu'yu zorla geçirdim bak neler dedim. Batu'yla biz kavga ettik oğlum, kavga ettik yani, yani Valorant yüzünden. Bu diyor ki F P L oynayacağım diyor, tamam mı? Ben diyor C S kasacağım, senin diyorum kafanı sikeyim diyorum. F P L ne diyorum, senden bir bok olma. En son hakaret ettim ona bak, beni sildi, hatırlıyor musun? Buna sövdüm tamam mı bak, Valorant'a geçmiyor diye hakaret ettim. Sen dedim F P L'e çık dedim. İkinci gün küfürden ban yiyip atılırsın oradan dedim, tamam mı? Bir bok da olamazsın dedim. Bu bana saydı sövdü, ben ona saydım sövdüm.
<laughs>
Sildi beni her yerden, gruplardan çıktı falan. <laughs>
Bütün gruplara quit atmıştı, hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun?
Oğlum Steam, Steam'den hepinizi sildi, beni silmemişti.
Evet.
Beni
Bir
Evet evet
silmemişti.
de Keriman'la Berke'yi sildi.
hatırlıyorum.
Bunların suçu yok.
Evet evet bizi de sildi oğlum, hiçbir şey yok.
Evet, bizim suç, biz arada kaynamıştık
Kav
Bununla kavga etti, bizi de sildi amına koyayım.
kanka. Evet kanka, arada kaynamıştık.
Ama bak şimdi bunda egoistlik var, tamam mı?
Var kanka.
Bir bok olmaz senden falan dedim ya, bunu hakaret ettim. Yediremedi. Ona kı- ona çok kızdı.
Çıldırdım amına koyayım.
<laughs>
Ona çok kızdı.
Çıldırdım diyor adam.
Ama sonra Valorant'a geçti.